Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün A D Carry'de Vayne oynayacağım ve supportumuz Soraka. Karşımızda ise Samira Thresh var.
Dünyasında
Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Oyun picklerine baktığımız zaman rakip takımda çok fazla tanky şampiyon var arkadaşlar. O yüzden Vayne'i tercih ettim bu maç. Koridor aşamasını güzel atlatırsak maçı taşırız diye düşünüyorum.
tehdit olarak
Kendimizi koruyabiliriz bu picklere karşı.
insanlıkla bağım
Sadece Brand'e dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten Thresh'in Q'larını Q atarak dodge'larız.
veda etme vakti. Çekil yolumdan.
Birazcık dürtelim ama bunları.
Avlanmaya programlandım.
Güzel dürttük ya. İkisine de pasifi birer kere patlattım.
Gerçeği biliyorum.
Geldim geldim geldim. Burası kalabalık biraz galiba.
Geçmişimi sildiler ama anılarım hala duruyor. Saldırı sekansı başlatıldı. Benim.
Vur abi buna, vur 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 vur. Killer Soraka'da kalması daha iyi olacak ama. Adam aldı abi iki tane kill buradan.
Kilitlen ve sah.
Bizim üst taraftan Lucian geliyormuş. Ben hiç Lucian'ı fark etmedim. Aşağıda Katarina'ya yardım etmeye gittim. Aşağı yardım etmeye gittik diye flash'ımız falan gitti.
Makineler asla uyumaz.
Tamam, güzel vurduk ona. Böyle adamları vurup vurup çıkacağız. Soraka canımızı dolduruyor zaten.
Artık insanlıkla bağım kalmadı.
Bence bunlara direkt girebiliriz.
Ölümden kaçınmaz.
Ya sal beni Thresh. Thresh bizi bayağı oyaladı ya. Daha erken kesebilirdik normalde Samira'yı.
Benimsin.
Oyun şu an dört sıfır oldu. Acaba rakip takım ilk killini kimden alacak? Bence rakip takımın ilk killini ben vereceğim gibime geliyor ama.
Uyarı atışı yok.
Brand de gelmiş, Volibear de gelmiş buraya. Bunlar bize oynamak isteyecek. Şu erikleri alıp manamızı birazcık dolduralım. Şu an base atıp item almak benim için daha iyi olacak ama bunlar göndermez base'e şu an.
Gerçek.
Artı fight çıkacak. Bizim takımı yalnız bırakmak istemiyorum burada.
Tehdit olarak tanımlandım.
Şu an bizim burada fight başlatacak şampiyonumuz yok. Adamlarda Volibear Thresh var. Bizde de Lucian var.
Avlanmaya programlandım.
Geldim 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 geldim.
Ölümden kaçınmaz. Benimsin.
Bunu da aldım. Arkaya dön. Dön arkaya. Birisini görsem ona doğru hızlı koşacağım şu an. Ha, stun yedik ya. Bunların canları çok az aslında, kovalayabilirim.
Uyarı atışı yok. Bu neon dünyasında karanlık benim.
Az önce çok gereksiz zorladık ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci item aklın sonunu tercih edeceğiz. Çünkü rakip takımda Brand var. Birazcık büyü direnci lazım bize.
Asla uyumaz.
Aklın sonu teamfight'larda bizi birazcık daha tutacak. Artı saldırı hızı falan da verecek. O yüzden aklın sonu çok iyi olur bizim için. Arkaları kalabalık bunların.
Seni ortadan kaldıracağım. Avlanmaya pro.
Çalıda biri olabilir. Çalı boş galiba.
Çekil yolumdan. Benimsin.
Tamam, Samira'nın flash'ını aldık. Ejder gidiyor.
Görevim kusurları sıfıra indirmek. Ölümden kaçınmaz.
Tamam, bunu aldım. Ejderi umarım alabiliriz. Alamadık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Denedik en azından.
Bunda karanlık benim.
Ejder'in canı iki yüz elli mi üç yüz mü neydi? Brand bir skill attı, aldı ejderi. Yapabileceğim hiçbir şey yok yani burada.
Anladım.
Uyarı atışı yok. Benimsin.
Adamlara tiplere bak ya. Manam olsaydı bu arada keserdim hepsini.
Ortadan kaldıracağım.
Samira yazı yazıyordu galiba.
Bu bir sınavdı. Geçemedim.
Samira oyundan mı düştü? Yazım yazıyor, bir şeyler yapıyor ama o adam.
İnsanlığımdan geriye sadece intikam.
Abi buraya adamlar hiç salmıyor. Biz burada bir tur base'imizi atalım. Aslında item'a çok az gold gerekiyor ya. Bana bir yardım etsene şu jungle dönen.
Seni ortadan kaldıracağım.
Abi aklın sonuyla beraber çok tatlı bir saldırı hızımız var şu an.
Saldırı sekansı başlatıldı.
Oyun en son on ikiye dörttü arkadaşlar. Ne ara on üç on olduk? Hiçbir fikrim yok. Şurada birisi vardı. Brand miydi? Kimdi bu?
Geçmişimi sildiler ama anılarım hala duruyor.
Neyse kaçtı bunlar. Yapacak bir şey yok. Buradaki kuleyi açıp ejdere dönebiliriz şu an. Hatta bir şey değil mi? İnhibitöre kadar gideriz buradan. Abi psikopatlara baksana bana nasıl fokusluyorlar ya. Soraka'nın manası yok, canımı dolduramıyor şu an.
Artık insanlıkla bağım kalmadı.
Volibear ve Garen beni gördüğü gibi direkt üzerime atlıyorlar.
Benimsin. Benimsin.
Tamam, bu öldü.
Ölümden
Bizimkiler de ejderi çalmış burada.
gerçeği biliyorum.
Benimsin.
Aa, bunu da alacağım galiba. Ölür müsün artık kardeşim? Güzel. üçte üçümüzü attık abi temizinden. Hepsini de kestik. Artı burada alev ejderini de çaldık. Bizim Renekton alev ejderini bir şekilde çalmayı başardı. Tebrik ediyorum kardeşim seni. Bunlar gene çok fazla boş konuşmaya başladılar. O yüzden chat'i kapattım arkadaşlar. Yukarıdaki farmları da alacağım. Daha sonra base'imizi atarız. Ölümsüz kalkan yayı da bitti şu an. Bu item sayesinde bir tık daha teamfight'larda uzun yaşayacağız.
Karanlık benim.
Tamam, burada base'imizi atalım. Aşağı doğru geliyorum. Adamlar baron alacak büyük ihtimalle.
Beni sınırlayan bir şey kalmadı.
Geldim kardeşim, geldim geldim geldim. Buraya var ya oynarız şu an.
Çekil yolumdan. Artık insanlıkla bağım kalmadı.
Aa, quadra quadra. Lan çaldı adam ya. Neyse sağlık olsun ya. Baron alabiliriz şu an. İkidir quadra avcumuzun içinden kaçıyor, tutamıyoruz arkadaşlar. Geliyorum buraya, geliyorum. Birazcık bekleyeceğim. Abi manyağa baksana, adam beni kovalıyor.
Ama anılarım hala duruyor.
Yaklaşamıyor da, kaçamıyor da.
Ölümden
Şu Brand'i arkada kesmek istiyorum bu adam çünkü çok sinirimi bozuyor benim. Güzel, bizimkiler de diğerlerini kesmişler. Maç buradan sonra bitti herhalde arkadaşlar. Çünkü adamların hepsi öldü, artı bizde baron var. Güzel, maçı kazandık arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde hasar tablosuna bakalım. Yavaş yavaş rankı da kastım arkadaşlar. Zümrüt üç olmuşuz. M V P olmuşuz. Hemen hasarlarımıza da bakalım. kırk üç K hasar atmışız arkadaşlar. İki tane quadra kaçtı ama yapacak bir şey yok. Bu video bu kadar arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca Discord sunucuma gelmek isterseniz açıklamalar kısmında ve başa sabitlediğim yorumdaki linkten Discord sunucuma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.